Merhaba arkadaşlar. 19 Mayıs 2020 Virages Dance Dans Ganyan tahminim paylaşacağım. Birinci ayakta 3 numara alternatif tekimizdir. Tek rakibi 8 numaradır. İkinci ayak 3, 1, 11, 8, 9 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 12, 6, 7, 10, 4, 5, 2 ilave edebilir. Üçüncü ayak 14 8 yeterli. Dördüncü ayak 9, 2, 3, 4 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 8, 5, 1, 7, 6'yı da ilave edebilir. Beşinci ayak 3 numara alternatif tekimizdir. Tek rakibi 2 numaradır. Son ayak 2 numara alternatif tekimizdir. Tek rakibi 5 numaradır. Oynamamız gereken ideal oyun şu şekildedir. Birinci ayak 3 tek. İkinci ayak 3, 1, 11, 8, 9. 3. ayak 10 4 8. 4. ayak 9 2 3 4. 5. ayak 3 tek. Son ayak 2 tek. Herkese bol şanslar diliyorum.